iki bin on üçte kurduk grubumuzu. Tabii her grubun başına geldiği gibi bizim de askerlik ve bazı sorunları atlatıp müziğe geri dönebilmemiz biraz zaman aldı. iki bin on yedi gibi herhalde kendi stüdyomuzu kurduktan sonra e, çalışmalarımızı hızlandırmaya başladık. iki bin on sekiz yılında da Alen Konakoğlu ile birlikte e, ilk albüm kaydımızı yaptık. O zamanlar e, grupta gitaristimiz Engin e, vardı. O daha sonra albüm sürecinden sonra Belçika'ya yerleşince Efe bize katıldı iki bin on dokuz yılında. E, işte araya korona girince de albümü yayınlayamadık. E, bir single'la e, bu korona döneminde ilk şarkımızı yayınlamış olduk. İkincisinin de klibini çektik. O da muhtemelen e, yayınlandığı sürede yayında olmuş olur.
Canlı çalma imkanımız çok olmadığı için, yani hiç olmadığı için haliyle birebir insanların tepkilerini görme şansımız olmuyor ama e, buna rağmen dijital ortamdaki rakamlar hani tatmin edici görünüyor. Mutluyuz biz de bu konuda.
Gönül ister ki tabii her zaman dinleyicilerle bir arada bunu yaşayıp paylaşmak. Yani asıl amacımız o her zaman için. Ama şu anda elimizde sadece dijital veriler var. Yine de memnunuz yani gidişattan.
iki bin on ikide kurulduktan sonra daha çok biz böyle on üç mü?
on üç dedim ben. on iki miydi?
on iki değil mi?
on ikiymiş.
on iki buçuk. on iki diyelim o zaman. İşte on ikide kurulduktan sonra daha çok biz hani şarkıları stüdyo ortamında bir araya gelerek yapıyoruz. Bir stüdyo süreci yaşadık. Güzel bir süreçti. Kendi stüdyomuz vardı. Eren'in de dediği gibi. Ee, tabii korona birazcık bu beraber müzik yapma olayını birazcık değiştirdi. Çok bir araya gelemiyoruz son zamanlarda. Ama bu kaydettiğimiz şarkıları en azından paylaşma şansı yakaladık. Yani tepkiler güzeldi bence ilk aşamada. Yani biz
Şöyle bir şansımız oldu. Cephanemiz doluydu koronada. Çünkü albümü yapmış, kaydetmiş ve bitirmiştik. O yüzden bu süreci daha çok paylaşarak geçirdik. Ee, işte ilk şarkımızı paylaştık. İkinci şarkımızı paylaşıyoruz. Yani böyle olsun istemezdik ama yine de bir şekilde verimli geçirmeye başladık yani.
yani tabii ilk aşamada hep yakın çevredeki insanların fikirlerini duyuyorduk. Birazcık tabii şarkıyı yayınladıktan sonra güzel tepkiler de geldi. O tepkilerin güzel olması da bizi birazcık açıkçası şey yaptı. Motiv- motivasyonumuzu yükseltti.
Motive etti.
O anlamda şu pandemi dönemi de bittikten sonra daha hızlanacaktır diye düşünüyorum.
Ee, aslında grubun e, temelleri, yani bu grup kurulmadan önce ben Deniz'le ve e, ilk gitaristimiz Engin Erkan'la beraber farklı projelerde bir araya gelmiştik. E, ondan sonra e, o süreçler sona erdikten sonra yıllar sonra bir ayrı kaldık. Daha sonra tekrar bir toplanalım, beraber müzik yapalım e, diye bir fikirle stüdyoya girip biraz doğaçlama çalmalara başladık. E, oradan biraz şarkılar çıkmaya başladı vesaire derken işte bir vokal tabii gereksinimi duydu. Bu sırada e, gruba Eren dahil oldu. Böylece beraber şarkıları yapmaya, onun da şarkıları da beraber editlemeye, üstüne geliştirmeye başladık. E, bu şekilde süreç başladı. Onun dışında işte kendi stüdyomuzda bolca provalar yaptık, başka stüdyolarda çaldık. Bolca üretmeye çalıştık aslında. Yani elimizde de daha da fazla da şarkılar vardı. Bunların arasından e, böyle biraz e, toparlayıp albüme artık editleyip düzenleyip bir kayıt sürecine girdik. E, Efe ile de beraber aynı zamanda yolumuz kesiştikten sonra e, aynı sinerjiyi devam ettirdik. Grubun e, sound'una, müziğine çok iyi katkıları oldu. Bence bu bakımdan şanslı bir grup olduğunu söyleyebilirim.
Yani birlikte üretmeye devam ediyoruz tabii. E, fırsat buldukça. Efe ile birlikte de yeni şarkılar yaptık, ürettik. Umarım onları da önümüzdeki zamanlarda dinleyicilerle buluştururuz. Tabii müzik, sanat zaten başlı başına bir ekiple yapılan bir organizasyon. Nihayetinde stüdyoya giriyorsunuz, sahneyi kuruyorsunuz, e, konser veriyorsunuz. E, korona bizim bütün bu olanaklarımızı elimizden aldı. E, biz de kendimizi ona göre motive etmiştik e, konserlere ve insanlarla bir arada olmaya. Hiç beklenmedik bu olay olunca tabii biz de ilk etapta herkes gibi ne yapacağımızı bilemeyip bir süre bekleyeceğiz. Sonra geçecek sandık. Ama uzun vadede öyle olmadığını görünce psikolojik olarak da üretimi de etkiliyor. Yani e, o konuya odaklanınca insan bir mutluluğu olmuyor, bir heyecan olmuyor ya da herkesin gündemi aynı olunca elinde müziğe çok gitmiyor aslına bakarsan. Yani bütün motivasyonu bozdu. Ama yine bu süreçlerde e, bizi rahatlatan bir takım gelişmeler de oldu tabii. İşte Ataşehir Belediyesi'nin e, yaptığı bu organizasyonlar mesela.
Hiç beklemediğimiz bir zamanda bizi tekrar müzikle buluşturdu. Paylaşma e, fırsatımız oldu müziğimizi bu sayede. Bunlar tabii içimize su serpti. E, umarım böyle devam eder. Aslında e, korona bitse de konserlerle devam etsek yine aynı şekilde. Ama yine de güzel bir süreç oldu. Buradan.
Yani şey bile özlemişiz, sahnede çalmayı. Yani insan olmasa bile buraya çıkıp sahnede çalmak bile güzeldi yani.
E tabii. Güzel ses sistemi vardı. Bu arada teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sound'u da çok beğendik arkadaşlara. Ayrıca teşekkür edelim. Yayında ve yapımda geçen. Çok memnun kaldık bütün süreç boyunca. Aşkımdın öldürdün beni. Paramparça oldum, kayıp düştüm, yitirdin beni. Derbeder oldum, bilmem aşk yarası mı, dert yarası mı, ne fark eder ki? Olmaz olmuyor işte, kalmadı bende, fark etmiyor ki. Bana geri dön deme artık dönemem. Ben çok değiştim, inan çok değiştim. Bana geri dön deme artık dönemem. Ben çok değiştim, inan çok değiştim. Aşkımdan öldürdün beni. Paramparça oldum, kayıp düştüm, yitirdin beni. Derbeder oldum, bilmem aşk yarası mı, dert yarası mı, ne fark eder ki? Olmaz olmuyor işte, kalmadı bende, fark etmiyor ki. Bana geri dön deme artık dönemem. Ben çok değiştim, inan çok değiştim. Bana geri dön deme artık dönemem. Ben çok değiştim, inan çok değiştim. Bilmem yollarıma Taş mı koyarsın? Artık istesen de anlayamazsın. Bana geri dön deme, artık dönemem. Ben çok değiştim, İnan çok değiştim. Bana geri dön deme, artık dönemem. Ben çok değiştim, İnan çok değiştim. Bana geri dön deme, artık dönemem. Ben çok değiştim, İnan çok değiştim. Karanlıklar prensesi geldi, çekti, buldu beni, arındırdı pisliğimden, üç kuruşa sattı beni. Karanlıklar prensesi geldi, çekti, vurdu beni, arındırdı lanetimden, üç kuruşa sattı beni. Şimdi selam olsun sana, ruhum senden çok uzakta. Son bir veda olsun sana, ruhum senden çok uzakta, ruhum senden çok uzakta, ruhum senden çok uzakta, ruhum senden çok uzakta, uzak dur benden. Ben senin için hayat denilen oyunu bir gece ansızın bıraktım gittim. Ben senin için hayat denilen oyunu ardıma bakmadan bıraktım gittim. Karanlıklar prensesi geldi, çöktü, buldu beni, arındırdı pisliğimden, üç kuruşa sattı beni. Karanlıklar prensesi geldi, çekti, vurdu beni, Arındırdı lanetimden, üç kuruşa sattı beni. Şimdi selam olsun sana, ruhum senden çok uzakta. Son bir veda olsun sana, ruhum senden çok uzakta. Ruhum senden çok uzakta, ruhum senden çok uzakta, ruhum senden çok uzakta. Uzak dur benden. Ben senin için hayat denilen oyunu bir gece ansızın bıraktım gittim. Ben senin için hayat denilen oyunu ardıma bakmadan bıraktım gittim. Bu şehirden kimler geldi geçti, Aranızdan kimler kaldı gitti? Bu hikaye bitmez, ömrün yetmez. Uzanamazsın, boyun yetmez. Nice günler gördük, geldi geçti. Aranızdan kimler kaldı gitti? Bu yalanlar bitmez, özrün yetmez. Dayanamıyorum. Gerçek aşkı buldu sandı yalan. En sonunda kendi kaçtı yalan. Gerçek aşkı buldu sandı yalan. En sonunda öldü sandık yalan. Bu şehirden kimler geldi geçti? Aranızdan kimler kaldı gitti? Bu hikaye bitmez, özrün yetmez. Uzanamazsın, boyun yetmez. Nice günler gördük, geldi geçti. Aranızdan kimler kaldı gitti? Bu yalanlar bitmez, ömrün yetmez. Dayanamıyorum. Gerçek aşkı buldu sandı yalan. En sonunda kendi kaçtı yalan. Gerçek aşkı buldu sandı yalan. En sonunda kendi kaçtı yalan.
Ocağına düştüm canım, bir el at da kurtar beni. Ocağına düştüm canım, şu hayattan kurtar beni. Yine başım belalarda, çözemedim tek başıma. Beni ancak sen kurtarırsın. Yine başım belalarda, çözemedim tek başıma. Beni ancak sen kurtarırsın. Tuzağına düştüm canım, bir el at da kurtar beni. Ocağına düştüm canım, şu hayattan kurtar beni. Yine başım belalarda, çözemedim tek başıma. Beni ancak sen kurtarırsın. Yine başım belalarda, çözemedim tek başıma. Beni ancak sen kurtarırsın. Halim yok, dönülmez uzak yerdeyim. Derdim çok, deli halimi bilirsin. Halim yok, dönülmez uzak yerdeyim. Derdim çok, deli halimi seversin. Yine başım belalarda, çözemedim tek başıma. Beni ancak sen kurtarırsın. Yine başım belalarda, çözemedim tek başıma.
Beni ancak sen kurtarırsın. Yine başım belalarda, çözemedim tek başıma. Beni ancak sen kurtarırsın. Ah, gel deyince gelinmiyor, yar sevmeden ölünmüyor. Beni ancak sen kurtarırsın.